Şimdi ısınıyor ama bin dokuz yüz on ile bin dokuz yüz kırkta dünya şimdikinden daha fazla ısınmış.
Evet.
Burada metan gazı mı, inekler metan gazı mı yayıyordu? Sanayi o kadar gelişmiş değildi. Petrol o kadar kullanılmıyordu ama ısınmış. bin yedi yüz doksan ile bin sekiz yüz yirmi arasında mini buzul çağı var. NASA'nın Dalton Minimum diye ifade ettiği. E, bin sekiz yüz on altı Ağustos'unda kar yağmış. E, ayrıca bin sekiz yüz elli üçte tarihe baktığımızda iklim sürekli olaraktan belli periyotlarla değişmiş. Şimdi bu modellemelerde geçmişe yönelik böyle bir veri yok. Yani bilimsel olarak değil. Bilim olsa işte geçmişi de ortaya koyaraktan bir modelleme yapması lazım. Mesela NASA'nın bin dokuz yüz on altı, on yedi, on sekiz açıklama, on yediden sonra açıklama yaptı. Dedi ki mini buzul çağı geliyor açıklaması vardı NASA'nın.
Evet.
Onun nedeni de güneş rüzgarlarından kaynaklı. İşte güneş rüzgarları saatte bir milyon altı yüz bin kilometre hızla sıkça tekrarlanıyor. Birkaç gün önce yine vardı.
Tabii.
Dünyaya doğru geliyor. Dünyanın e, alanını, manyetik etkiyi değiştirecek.
Manyetik alanı.
İletim hatlarını, elektrikler gidebilir, internet gidebilir. Sıkça oluyor değil mi? NASA bin dokuz yüz on sekizden sonra kesti bunu. Mini buzul çağı. Yani NASA'na, NASA'ya göre bir iklim sıcaklıktan çok bir buzul çağı geliyor şeklinde haberler vardı. Bu haberlere bakarsak birçok farklı bilimsel kurum birbiriyle çelişen bir haberler. Burada iklim üzerinden bir operasyon mu var acaba?